iki bin yirmi beş Tonguç Dershane erken kayıt fırsatı başladı. Peki dershanede neler mi yapıyoruz?
Dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası doksan derece ise altının karesi otuz altı.
Hı hı.
İstiklal Marşımız bin dokuz yüz yirmi bir yılında yazıldı.
Yine
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
otuz tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
on soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Hadi sen de aramıza katıl.
Merhaba sevgili dördüncü sınıflar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizinle birlikte süper bir konu işleyeceğiz. Nedir bu konu? Alan ölçme. Sırayla arkadaşlar çevre ölçme, alan ölçme bu şekilde öğrenerek artık bizler bulunduğumuz her konumun alanını, çevresini öğrenmeyi, ölçmeyi öğreneceğiz. Ve bundan sonra da ölçmeye devam edeceğiz. Çünkü inanın çok tatlı, çok kolay bir konu. Yeter ki mantığımızı oturtalım. Şimdi bir bakalım bizler neredeydik, hangi aydaydık? Mayıs ayındaydık ve arkadaşlar bugün on üç Mayıs Pazartesi günü. Bugün alan ölçme konumuzu dinledik. Harika bir şekilde öğrendik. Peki ne yapacağız? Hemen arkasından gelecek Dinamo Soru Bankamızdan sizlere verdiğimiz takvimin içerisinde yazan görevlerimizi, ödevlerimizi, sorularımızı yapacağız ve bu konuya veda edeceğiz. Ama arkadaşlar alan ölçme öyle bir konudur ki küçük küçük tekrar etmezseniz aynı çevre ölçme gibi unutulacak bir konudur. Çünkü bizler kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe atmak için ne yapıyorduk? Mutlaka ama mutlaka tekrarlarımızı yapıyorduk. O yüzden siz siz olun. Ö- dinledim dersi, öğrendim öğretmenim, artık sorularımı da çözdüm, bitti. Yapmayın. Aralıklı olarak şöyle haftada bir, iki haftada bir mutlaka bu konularla ilgili sorularınızı, problemlerinizi çözün. O zaman her şey harika olacaktır sizler için. Bakalım bugün neler neler öğreneceğiz. Şekillerin alanlarının bu alanı kaplayan birim karelerinin sayısı olduğunu, kare ve dikdörtgenin alanının toplama ve çarpma işlemleri ile ilişkisini öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Herkes hazırsa, herkes buradaysa, dikkatli bir şekilde dersi dinliyorsa haydi bakalım başlıyoruz. Üreten bir gelecek için kodla. Kodlamak artık günümüzde herkesin duyduğu ve bu alanda çok fazla çalışmalar yapıldığı bir alan. Çünkü bizler inanın ilkokuldan itibaren kodlama çalışmaları vererek çocuklara aslında daha analitik düşünmeyi öğrenmelerini, düşünmelerini sağlıyoruz. Şimdi burada diyor ki benden sıfırlara beyaz boya, zaten boyamıyorum. Neden? Kağıdımın rengi, kendi ana rengi beyaz. Birleri kırmızıya boya diyor. Ben de hemen ne yapacağım şimdi buradan? Kırmızı rengimi alacağım ve bir gördüğüm yeri kodlaya kodlaya, boyayarak boyayarak ilerleyeceğim ve benim karşıma bir şey çıkacak. Zaten şu an az çok gözümün böyle ışıltısıyla görebiliyorum orada ne olduğunu ama sürpriz olsun, hep birlikte öğrenelim. Şimdi ne yaptım? Bir yazan yerleri arkadaşlar şöyle sırayla tek tek de boyayabilirsiniz elbette ama Böyle yaparsak ne olur? Çok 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 uzun sürer. O yüzden şöyle bir gördüğüm yeri hoppadanak diye şöyle boyayarak ne yapacağım? Bu işimi hızlandıracağım. Kodlama alanı arkadaşlar günümüzde artık biliyorsunuz ki yapay zekalar da çıktı. Yine bu alan için o kadar önemlidir ki bu şimdi sistemde şöyle bir şey oluşmaya başladı. Bu kodlama dersleri olsun, yapay zeka olsun, eskiden daha böyle üniversite konularıydı, yetişkinler bunları öğrenip bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Ama artık öyle değil. Bizler öğretmenler olarak da bu alanlarda aldığımız eğitimlerle bunları ilkokul düzeyine indirip, yani sizin düzeyinize indirip sizlere nasıl faydalı eğitimler hazırlarız? İnanın bunları düşünmeye başladık. Çünkü artık teknoloji çağında yaşıyoruz ve bunları bilmek, kodlama olsun, işte bu yapay zeka ile olan şeyler olsun, çok aşırıya kaçmadan tabii ki de arkadaşlar. Çünkü aşırı olan her şey zararlıdır. Umarım sizler de bu, mesela şu an beni nereden izliyorsunuz? İşte bazılarınız bilgisayardan, bazılarınız telefondan. Umarım bunun sınırını çok aşmıyorsunuzdur. Çünkü hem göz sağlığı için hem de beynimizin daha böyle açık parlak düşünmesi için bunlar aslında bizi engelleyen unsurlar. Hatta biliyor musunuz bilmiyorum ama sıfır iki yaş arası çocuklar çok fazla ekrana maruz kalırsa düşünme yetilerinde azalma oluyormuş arkadaşlar. Aman dikkat, kardeşiniz varsa kesinlikle sıfır iki yaş arası hiçbir şey izletmeyin, ekrandan uzak tutun. Zaten büyüyünce bakın ders dinlemek için her şey için burada sizlerle birlikte buluşuyor oluyoruz. Evet, gördük mü burada? Şurada da vardı bir tane. Evet, boyadık. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Ortaya ne çıktı? Tonguç çıktı. Daha muntazam boyayabilirdim ama çok uzun süreceği için şöyle birazcık üzerinden geçerek boyamış olduk. Şimdi burada düzlemsel bir şeklim var. Ne şekli öğretmenim bu? Dikdörtgen, görüyor musunuz? Farkında mıyız? Aslında bu şeklin ana şekli, buradaki düzlemsel şeklin ana buradaki görüntüsü dikdörtgen. Bunu aldık, cebe attık. Diyor ki burada düzlemsel, düzlemsel şeklin alanını, bu alanı kaplayan ne yaptık arkadaşlar az önce? Birim karelerini saydık değil mi? O zaman biz de burada birim kareleri, şu kalemimi değiştireyim. Bu kalemi çok sevmedim. Şöyle birim karelerini sayarak bulabiliriz. Bunlar çok önemli. Yazı olarak da şöyle birim kare şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Böyle bulabiliyoruz. Daha sonra demiş ki yukarıdaki yazının alanı kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız burada? Tek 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 saymamız gerekecek. Bunlar bizim için önemli bir detay. O zaman haydi bakalım sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekize kadar geldik. altmış sekiz dedik, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir ve Ç harfinin çubuğuyla birlikte tam olarak arkadaşlar seksen iki birim kare vardır. Şimdi burada dikkat ettiniz mi? Hep böyle birim kare şeklinde yazmış ya da şöyle birim demiş, yanına da işte birim kare şeklinde. Neden böyle yazıyorlar biliyor musunuz? Çünkü sizler henüz bu şekilde göstermeyi öğrenmediniz. Ben özetle yine aklınızda olsun böyle de gösteriyor. Yani bu işareti görünce bu nedir yahu demeyin. Çünkü birim dediğimiz şey, hani bu metreyi de böyle metre diyoruz ama kısasını böyle gösteriyoruz ya sembolle. Birimin de arkadaşlar sembolünü böyle gösteririz. E kare dediği için de ilerleyen sınıflarda göreceksiniz. Şöyle tepesine iki, iki çizdiğimiz zaman bu birim kare şeklinde okunuyor. Sembolü bu ama dördüncü sınıfta bu yok. Yine de ben ön bilgi olarak şöyle size beşinci ortaokula hazırlık yapmış olduk diyelim. Ve hop bakalım geçtik diğer sayfamıza. Karenin alanı. Karenin alanı bulmak için herhangi bir arkadaşlar Şimdi kare, öncelikle şunu hatırlamak, hatırlamanızı istiyorum. Karenin bir, iki, üç, dört yani bütün kenarları birbirine eşit miydi? Eşitti. O zaman herhangi bir kenar uzunluğunu arkadaşlar, yani burası olur, şurası olur, altı olur, sağ olur, sol olur fark etmez. Herhangi bir kenar, uzun, kenar uzunluğunu bulunan birim kare sayısını belirleyip yine ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kendisi ile çarpacağız. Neden öğretmenim? Hemen gösterelim. Şimdi burası kaç birim kare? bir. Kendisiyle çarparak yani bir kere bir alanı bir olarak bulabilirim. Bakalım burası kaç birim kare? bir, iki. Gördüğünüz gibi bir, iki. E burası da normalde bir, iki ya. Yani tekrar saymama gerek yok. Burası iki ise zaten kendisiyle çarpmak yeterli oluyordu. iki kere iki dört. Gelin birlikte bunu kanıtlayalım hemen. Bakalım bir, iki, üç, dört. Kanıtladık mı? Çok da güzel kanıtlamış olduk. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört. Yani burada dört tane birim kare varmış. O zaman ben hemen dört çarpı dörtten on altı olarak bulabilir miyim? Bulabilirim. Bir de ne yaparım? Eğer bu bilgiye sahip değilsem ama şunu biliyorsunuzdur mutlaka. Burası dört birim kare ya. Şimdi burada da bir, iki, üç, dört birim kare de burada var. E ne yapıyorduk kısa yoldan? Burayla burayı hop çarparak, yani iki kenarını çarparak da yine kare şekillerimi ben bulabiliyordum ama gerek de yok demiştik. Neden? Çünkü kendisiyle de çarparsam bütün kenarları birbiriyle eşit olduğu için yine bulabilirim. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim kare burada ne demiştik? Kendisiyle çarparsam bulabilirim. O zaman altı kere altıdan otuz altı olarak ben bunu bulmuş oldum arkadaşlar. Bir de gelelim şöyle kocaman bir karem var. Onu da hemen şöyle bir çarpalım bakalım, bana epey büyük bir sayı verecek. Çünkü tek tek saysam o akşama kadar ağzımız yorulurdu. Hadi bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane varmış arkadaşlar. O zaman tek tek saymama gerek var mı? Yok öğretmenim, ne yapacağım? on çarpı ondan hop şeklinde ben bunu alanını yüz birim kare olarak bulmuş olacağım. O zaman haydi bakalım bir sonraki sayfamızda bizleri neler neler bekliyormuş. Dikdörtgenin alanı. Şimdi az önce ne yapmıştık? Karenin alanını bulduk. Bir de dikdörtgenin alanı var arkadaşlar. Şunu da bir hatırlayalım. Çevre dediğimiz şey, çevreyi bulmak isteseydik bunun çerçevesini alıyorduk. Hatırladınız mı? Alan dediysek de İçini birim karelerin hepsini şöyle sayıyoruz. Bunu da yine hatırlatıcı bilgi olarak da geçmiş olalım. Dikdörtgen alanını bulmak için arkadaşlar kısa kenar uzunluğunda bulunan birim kare sayısı ile uzun kenar ya da uzun kenarı yukarıda yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Uzun kenar uzunluğunda bulunan birim kare sayısını belirleyip çarparız. Yani ne demek istiyor bu? Haydi bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane burada var. Burada dikkat etmenizi istedim. Önemli bir nokta var arkadaşlar. Şimdi burası yedi ya. Burayı ben burada da bir, iki diyemem. Burayı tekrar alacağım. Neden? Onu da bir açıklayayım. Bakın burayı kapattığım zaman burayı ben kaç olarak görüyorum boyunu? bir, iki, üç birim görüyorum değil mi? Demek ki burayı tekrar alacağım. E burayı kapattığım zaman enini kaç görüyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak görüyorum. Demek ki burayı ben tekrar saymam gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Çünkü iki yazarsanız soru hemen gider, yanlış olur. Burası yedi ise burası üç olursa ne demiştik? Uzun kenarıyla kısa kenarını çarparız demiştik. O zaman yedi kere üçten hop ben bunun alanını yirmi bir birim kare bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi bir de buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burası on altı birimmiş. Şu birimleri de yazalım da önemli arkadaşlar. Birim olduğunu belirtmek. Hani santim değil, metre değil, birim. O çok önemli. Bir de buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş birimmiş. Bu kare gibi kendisiyle çarpmıyoruz değil mi? Uzun kenar ve kısa kenarı öğrenmiştik. Bununla da bunu çarpacağız. Hemen şöyle on altı ile beşi şurada bir çarparım. altı kere beş otuz. otuzun sıfırı elde var. üç onluk. beş kere bir beş. üç de elde sekiz. Yani o zaman burası seksen birim oluyormuş dedik. Bir de buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş burada. beş birim burada. iki birim de burada. beş kere ikiden arkadaşlar on birim kare olarak ben bunu yazarım. Hemen bir de bakın gelin kanıtlayayım ben size bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğerleri çok uzun ya, onlara tabii ki de yapmadım böyle süremizden çok gitmesin diye ama bu şekilde olduğunu bizler bilirsek eğer bu sorularda kolay kolay yanılmayız arkadaşlar. Bir de şöyle güzelce iştahımızı açan bir soru var. Nedir bu soru? Çikolatalarla, pastalarla ilgili bir soru. Benim de şu an canım çok çekti yahu. Ben de dersten sonra gideyim de en iyisi şöyle çikolatalı bir pasta yiyeyim. Tanju dikdörtgen şeklindeki pastasının tamamını çikolatalarla kaplamak istiyor. Bakın bu şekil neymiş? Dikdörtgenmiş. Dikdörtgeni gördüğüm yerde hemen kuralımı yapıştırmak istiyorum. Çünkü bilmezsen bunu olmaz. Uzun Kenar, kısa kenar. Ne yapıyorduk öğretmenim? Çarpıyorduk yahu. Uzun kenar ve kısa kenarı çarpıyorduk. Bunu unutmayalım. Dikdörtgen gördüğün yere bu hemen bilgiyi hatırlamak için kenara köşesine yazabilirsin. Buna göre Tanju'nun toplam kaç tane çikolataya ihtiyacı vardır diyor arkadaşlar. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi birim buradan. bir, iki, üç, dört, beş birim de arkadaşlar burada var. O zaman şuraya da birim yazalım. O zaman e beş birim buradaysa yedi birim buradaysa ne yapıyordum? Uzun kenar kısa kenar, hop buldunuz bile cevabı. yedi kere beşten otuz beş birim kare daha arkadaşlar çikolataya ihtiyacı varmış Tanju'nun. Şimdiden ellerine sağlık diyelim. Yiyenlere afiyet olsun.
Eğitimde ihtiyacın olan her şey Tonguç Dershane'de. yirmi kişilik özel sınıflarda interaktif katılım sağlayarak tüm konuları uzman hocalardan öğren. Tonguç Dershane'de sınıflara ve L G S'ye özel hazırlanan aylık ders programlarıyla çalışır, adresine gönderilen kitaplardan yapılan ödevlendirmelerle konuları pekiştirirsin. Üstelik yaptığın ödevlerin ve girdiğin tüm sınavların performans raporları sistem üzerinden sana ve ailene iletilir. Özel eğitim koçun sayesinde çalışma alışkanlığı kazanır, eksik olduğun ya da yüksek başarı hedeflediğin dersler için randevu oluşturarak birebir özel dersler alabilirsin. Sene boyunca gireceğin okul yazılılarına ve sınavlarına özel hazırlanan kamplar, gerçeğini aratmayan sınav provaları, sınıfına özel rehberlik ve motivasyon videoları, hatta bu videoya sığmayacak çok daha fazlası Tonguç Dershane'de seni bekliyor. Detaylar için tonguç akademi nokta com'u ziyaret edebilirsin.
Bir de arkadaşlar şöyle az önceki gibi dikkat gerektiren bir soru var. Onun mantığına benziyor ama biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Diyor ki burada kare şeklindeki bahçenin altıda birini, yani bir bölü altısına köpeği için kulübe, bir bölü üçüne de ineği için ahır yaptıran Tonguç. Bahçesinin geriye kalanını, kalan alanına bir de ne yaptıracakmış? Süs havuzu. Ya Tonguç'cum ne kadar büyük bir bahçen varmış, ne kadar güzel orada o. Böyle bir de keşke at çiftliği kursaydık. Her bütün hayvan olmuş olurdu, ne kadar da güzel olurmuş. Tonguç bu süs havuzunu yaptıracağı alana alan kaç birim karedir diyor. Yani bu alana kaç birim kare sığar diyor. Şimdi ne yapacağım hemen? Bakın bunları görünce, şuradaki kesirleri görünce hemen ay bu çok zor dediğinizi duyar gibiyim. Ama lütfen arkadaşlar hemen ön yargılı yaklaşmayın. Bak bana çok güzel bir ipucu vermiş. Demiş ki kare. Harika. E bahçemin alanı belli mi? Mavi olan yer benim bahçem. Önce ben bir bahçemin alanını bulayım mı? Hadi bulayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı burada. Burayı saymama bile gerek yoktu. Neden? Ne demiştik? Kare kendisiyle çarpılınca zaten alanını veriyor. E o zaman arkadaşlar altı kere altıdan bu bahçenin birim karesi alanı otuz altı mıymış? otuz altıymış. Bunu buldum mu buldum. O zaman şimdi diğerlerine bakabilirim. Yani otuz altının bir bölü altısına kulübe yapacakmış, köpek kulübesi. Hiç sıkıntı yapmıyorum. Hemen elime alıyorum kalemimi. Diyorum ki otuz altının bir bölü altısı. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? otuz altıyı tabii ki de altıya bölerek değil mi? Zaten altı kere altı otuz altı. Buradan biliyorsunuz çarpma işlemini bilen hiç şu kenara köşeye bölme işlemi yapmaya bile gerek duymaz. Hemen cevabımı altı olarak yazdım. O zaman arkadaşlar altı birim kareye ne yapacakmış? Kulu, kulübe, kulübe, kulübe. Evet, şimdi burada da altı birim kareye kulübe yapacaksa gelin çizelim buradan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu alana güzelce köpek kulübem için yer belirledim mi? Belirledim. Şöyle alayım kahverengi kalemimi yazayım. Buraya kulübe yapılacaktır. Aksi iddia edilemez dedik. Bu arada farklı farklı altı burada da olur, burada da olur, fark etmez. Önemli olan kulübemin altı birim kare olması. Bunu bulduk. Bir de arkadaşlar ne diyor? Yine otuz altı birim kare alanım olan bahçemin bir bölü üçüne de ahır yapacakmış. Kimin için? İneği için. Hadi gelin ahırını da yapalım. Yine otuz altının bir bölü üçünü alacağız değil mi arkadaşlar? Burada hemen bilmeyenler için hop üçün içinde, üçün içinde üç bir kere vardır. üç kere bir üç indirdim sıfır altı indirdim altının içinde üç iki kere vardır. iki kere üç altıdan on iki birim karelik de ne yapıyormuş şimdi burada, ne demiştik? Ahır yaptıracakmış. Hemen ahırımı da yazdık şöyle. Hemen o zaman burada ben on iki birim karelik ahırımı da yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ahırımı da buldum mu? Buldum. Yani benim ahır yaptıracağım alanım işte tam olarak on iki birim karelik şurasıymış. Buraya da ne yapılacaktı? Ahır yapılacaktı ineklerim için. Kulübem hazır, ahırım hazır. Bir sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar. O zaman şimdi bakın. Geriye kalanını diyor. Şimdi geriye kalanını bulabilirim artık. E buradan şimdi arkadaşlar altı birim kare kulübeye harcadım. on iki birim kare, kare ahıra harcadım. E toplamda kaç birim kare harcadım? on iki ile altıyı toplarsam on sekiz birim kare harcadım mı? Harcadım. E benim başlangıçta kaç birim karem vardı? otuz altı birim karem vardı. E on sekiz birim karemi harcadım. Geriye o zaman kaç kalmasını bulmak için ne yapıyordum? otuz altıdan on sekizi çıkarıyordum arkadaşlar. O da on sekiz birim kare eder. Hemen gelin size bunu kanıtlayayım. Toplamda otuz altı birim kare vardı. on sekiz birim karem gitti. Bakalım kaç tane kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz birim karede burada ne yapılacakmış? Süs havuzum için alanım da hazır. Sana şimdiden iyi eğlenceler Tonguç'um. Çünkü muhtemelen Tonguç burada hayvanlarıyla birlikte çok eğlenceli anlar yaşayacaktır.
Evet arkadaşlar, geldik neler neler öğrendik kısmımıza. Bence çok eğlendik. Çok da basitmiş gördüğünüz gibi. Hiç zor bir şey yok. Yeter ki tekrar edelim, yeter ki can kulağıyla öğretmenimizi dinleyelim. Neler öğrendik? Şekillerin alanların bu alanı kaplayan birim karelerin sayısı olduğunu, kare ve dikdörtgenin alanının toplama ve çarpma işlemleri ile ilişkisini öğrenmiş olduk. Sizin de emeğinize sağlık. Dersi çok dikkatli dinlediğinizi düşünüyorum. Geldik ödüllü soru kısmına ve arkadaşlar şimdi burada ödüllü soruyu yaptık da mutlaka yapın, geçmeyi yaparak yorumlar kısmına belirtin bakalım nasıl gitti, nasıl yaptınız, kolay mı zor muydu? Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman kalpler gönderiyorum. Sizler de şöyle bir like atarsanız çok mutlu oluruz. Hoşçakalın.